Kar yağışının en yoğun olduğu noktalardan birisindeyiz. Van Bahçesaray ilçesini birbirine bağlayan Karabet Tüneli mevkiindeyiz. Bulunduğumuz bu alanda Nisan ayında karla mücadele yoğun bir şekilde devam ediyor. Bu yolu, kapanan yolu açmak için karayolları ekipleri yoğun bir mücadele veriyor. Bizler de şu anda T R T Haber ekibi olarak kameraman arkadaşım Zafer Kumru ile birlikte ekiplerin o çalışmasını ekranlarınıza getiriyoruz. Şu an sekiz araçla yaklaşık bir buçuk aydır kapalı olan Van Bahçesaray yolunu açmak için çalışmaların yapıldığı alandayız. Bulunduğumuz bu bölgede kar kalınlığı bazı bölgelerde on metreye ulaşmış durumda. Şu an bulunduğumuz noktada ise iki metreyi geçmiş durumda. üç bin rakımlı bir alandayız. on sekiz kilometrelik yolu karayolları ekipleri açtı. Bahçesaray ilçesine ulaşmak için on iki kilometrelik bir mesafeleri daha kaldı. Bizler şu anda bu yayını o biriken kar kütlesi üzerinden gerçekleştiriyoruz. Sağlı sollu biriken o karları görmek mümkün. iki bin yirmi yılında çığ felaketi yaşanmıştı ve kırk iki kişi hayatını kaybetmişti. O günün ardından da önlemler en üst seviyeye çıkarılmıştı. Riskli bulunduğu dönemlerde Van Bahçesaray Karayolu trafiğe kapatılıyor. Ekipler vatandaşların geçmemesi için, bu yolu kullanmaması için birçok önlem aldı. Kameraman arkadaşım Zafer Kumru çok ilginç bir şey gösterecek şu an size. Bakın, altında bir tabela var. Tabela tamamen kapanmış durumda kardan. Şu anda biz de yayınımızı bu biriken kar kütlesi üzerinden gerçekleştiriyoruz. Hemen Karabet Tüneli'ne ekiplerin çok az bir yolu kaldı. Açtıktan sonra da yollarına devam edecekler ve o kapanan yolu açmak için çalışmalarını sürdürecekler. sıfır dört itibariyle çalışmalara başlıyorlar ve on dörde kadar da aralıksız bir şekilde ekiplerin çalışması devam ediyor. Aslında araçların büyük bir kısmı o biriken kar kütleleri arasında neredeyse kayboluyor. Bulunduğumuz bu alanda, şu an kameraman arkadaşımın çektiği alanda kar biraz daha az, ancak arka tarafta ise dediğim gibi on metreyi bulan kar kalınlığı var. Sağlı sollu o biriken kar tabakasına da görmek mümkün. Yılın büyük bir bölümü bu alan, bu bölge e, kar altında kalıyor. Ekiplerin dediğim gibi şu anda çalışmaları da aralıksız bir şekilde devam ediyor. O kapanan yolları açmak için de yoğun bir mücadelesi var karayolları ekiplerinin.